Merhaba hanımlar, Çeyizhanem kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir modelle karşınızdayım. Şimdi modelimi yapıyorum. İlk önce ipimi sabitledim kolaylık olsun diye. Birinci zürafamı yaptım. Şimdi ikinci zürafamı yapıyorum. Küçük sıralı kayalarımı yapıp gideceğim hanımlar. İlk önce alt kısmına. Şöyle iki kayayla başladım. Bir kaya elde ettim. Şöyle. Şimdi araya bir tane boşluğa batıyorum. Tekrar ikinci kayamı yapıyorum. İki tane zürafadan oluşan kayalarımı yapıyorum. İki tane zürafa çektim. En başa batıyorum. Tekrar kayamı yapıyorum. Şu şekilde. Son bir tane kalınca üste batıyorum ve ipimi sabitliyorum. Şöyle. Tekrar dibine batıyorum. Kayamı yapıyorum. En başa batıyorum. İkinci zürafama batıyorum. Tek kalan zürafamın içine batıp bir kayam daha bitirmiş oluyorum. Tekrar dibine batıyorum. Kayalarımı biraz yapıp tekrar döneceğim. Evet hanımlar, şimdi modelimin alt kısmını tamamladım. Şimdi üst tarafının zürafasını yapıyorum. İlk zürafamı yapıyorum. Önce modelimi sabitliyorum. Modelimi sabitledikten sonra şimdi şuraya bir tane büyük pırpır yapıyorum. Şöyle.
Yapmış olduğum pırpırımın içine batıyorum. İpimi iğneme iki defa doluyorum ve modeli sabitliyorum. Tekrar dibine batıyorum. Pıtırcığımızı, sinek kanadımızı, rengimizin bir tanesini bitiriyorum. Şimdi ikinci kayamın üzerine farklı bir renk yapıyorum. Şöyle ipimi sabitliyorum. Tekrar sinek kanadı yapıyorum. İpimi sabitliyorum. Tepesine batıyorum. İğneme ipimi iki defa doluyorum. Tekrar dibine batıyorum. Bu rengimi de bitiriyorum. Evet hanımlar, şimdi ben modelimizin üst kısımlarını yaptım. Bir iki tane de size göstereyim renkleri nasıl yapıyorum. Tekrar ipimi iğneme atıp şu kayamızın içerisine batıyorum. İpimi sabitliyorum. Buraya sarı renkten bir sinek kanadı yapıyorum şöyle. Şimdi üstüne batıyorum. İpimi iki defa doluyorum. İpimi sabitleyip aşağı tarafa geçip modelimi tamamlıyorum. Şimdi tekrar bir pembe daha yapayım. Modelimiz gayet güzel anlaşılsın. Şöyle şu şekilde ipimi sabitledim. Şimdi sinek kanadımı yapıyorum. Tepesine iki defa doluyorum. İpimi sabitleyip yanda bitiriyorum. Şu şekilde modelimi tamamladım hanımlar. Gayet şık, güzel, rengarenk. İstediğiniz yazmalarınıza, tülbentlerinize yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yapan arkadaşlarıma kolay gelsin.